Efendim merhaba. Acil mi servis mi programımızda Ayhan Hocam'la tekrar birlikteyiz ki hep beraber olacağız zaten. Bu e, bir kere iki kerelik değil, sürekli inşallah yıllar boyu anlatacağız.
Anılar bitene kadar.
<laughs> Biter mi anlar?
<laughs> Bitmez.
<laughs> Peki o zaman.
<laughs>
Peki Ayhan Hocam, ne anlatacaksınız bugün bize?
Ya Ertan aklıma ne geldi biliyor musun benim?
Ne geldi?
En komik fıkra hangi fıkradır abi?
Siyasi fıkralar. <laughs>
Aa, siyasete girmek yok programda.
Hangi fıkralar peki?
Artı on sekizdir abi.
Ama ondan mı anlatacaksın?
Yani şimdi bizim hikayelerde de hani artı on sekiz dedim, böyle şimdi böyle argo var. Hani böyle artı on sekiz hikayeler var. Anlatayım mı anlatmayayım mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani.
Yani bence sorun yok ama program koordinatörümüz anlatalım mı? Var mı bir sıkıntımız? Yok, yok dediler.
İzin çıktı mı hocam? Şimdi başlıyoruz.
Yürü gitsin. <laughs> Yürü gitsin, hiç durma.
Bir soru sana.
Sordum. Dinliyorum.
Doktora gittin.
Hı hı.
Poponda bir şey çıktı. Bana geldin. Onu bir tarif et. Neren ağrıyor Ertan?
Gelmem ben. <laughs> Gelmem ben.
Yani şimdi bu, bunun tarifi zor abi. Yani başın ağrısa başım ağrıyor dersin. Ne bileyim omuzum ağrıyor. Bu gayet rahat. Ama poponda bir ağrı varsa işte o zaman böyle bir literatür değişiyor.
Yani, yani
Mesela poponun ta, bir sürü tarifi var.
neydi bu tıbbi siz rektum, anüs bir şeyler diyordunuz öyle bir şeyler.
Ya mesela anüs deriz, deriz biz. İşte ne bileyim halk arasında makat denir.
Ha.
İşte dübür falan diyenler var. <laughs> Ona ben çok gülerim.
<laughs>
Şimdi gerçekten zor. Mesela açık açık konuşan dört desen biz bile bazen bir Allah'ın dört dedi hasta falan diyoruz. Şimdi geçen şöyle bir hikaye yaşadım. Onu paylaşayım seninle. Acil servisi yoğun, kalabalık, kuyruk. Bizde seri olmak lazım. Bir an önce bakmam lazım hastaya.
Tabii günde üç yüz dört yüz hasta kolay değil.
Yani delikanlı geldi, neyin var dedi. Hocam dedi, şuramda bir şey çıktı dedi. Ne? Şuramda dedi. Dedim ki hemen şu paravanın arkasına geç, aç ve geliyorum ben. Neyse hastaya baktım, gittim, baktım delikanlı böyle hala ayakta duruyor. Dedim abicim bak çok yoğun dedim hastaneye. Hani hani bir an önce dedim hani açıp baksak. Hocam bir dakika dedi. Cep telefonu çıkartmış. Abi telefonu verdi bana. Beraber yan yana geçtik. Akıllı bir telefon. Böyle eğilmiş abi. Bir tam poposu ortada. Böyle büyütüyorum, küçültüyorum. Böyle bir hemoroid var orada ama yani.
Fotoğrafını çekmiş.
Fotoğrafı ama büyüt küçült. Beraber ikimiz birden bakıyoruz. O da bakıyor. Böyle dedim, olmamış dedim ya. Niye dedi? Gülmemişsin abi dedim ya. Kim çekti bunu dedim ya.
Göt gibi çıkmış desin.
<laughs> Eşim, eşim çekti. Hadi ya.
Kime çektirmiş fotoğrafı ya?
Yani böyle bir vaka yapacak bir şey yok. Şimdi ha adam dese ki götüm ağrıyor, belki ben diyeceğim ki yalan adam bak ne kadar kaba konuşuyor. Bir bayan geldi eşiyle beraber, nasıl entelektüel, devlet hastanesine gelmişler böyle hoş giyimli. Böyle geldi hanımefendi geçmiş olsun, ne şikayetiniz var dedim. Dedi doktor bey dedi bir karın ağrısı var inanamazsınız. Dedim uzanın hemen bakalım, eşi orada işte uzandı yattı. Muayene edeceğim bir bakacağım neyi var diye. Dedim hanımefendi şurada bir ağrı var mı? Bastırıyorum. Yok orada dedi. Şurada var mı? Bir bakın şu anda bastırıyorsunuz ya dedi. Evet dedim. Direkt ağrı götüme vuruyor dedi. Pardon dedi. Götümde dedi. Bir daha bastık. Götümde dedi. Kocası da dedi ki aşkım gerçekten götüne vuruyor dedi. O dedi ki evet aşkım götüme vuruyor dedi. Yani şimdi Ertan hani sonuçta biz de insanız. Aslında bu mizahi tarafı yok ama komik gerçekten. Hani bir dötüm dese, popom dese hani direkt götüne vuruyor aşkım. Evet vuruyor aşkım dedim. İki dakika izin bana. Doktor odasına gittim. Bir on dakika beş dakika güldüm geldim abi muayeneyi tamamladım.
<laughs> Can Baba'dan esinlenmişler abi.
Hani diyor ya göte dört derler.
Bizim köyde.
<laughs> Yani bunları şey karşılamak lazım, makul karşılamak lazım tabii.
Peki ne denmesi doğrudur? Neden, ne bekliyorsunuz ya? <laughs> Hasta ne desin yani?
Vallahi vallahi bu kişiye göre değişiyor hocam yani.
Ya biz, ben yani dedim ya gelsen ne dersin?
Hani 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 pop, hani popo biraz daha kibar falan gibi geliyor.
Gelemem dedim. Hani olası bir şey oldu. Geldim ne diyeyim ben?
Popom hani kıçım mıçım hani <laughs> daha teyze bir amca geldi.
Tamam.
Teyze böyle bir elli boylarında böyle türbanla kapatmış, boyu sıkmış, yanaklar al al, çok şirin bir teyze böyle.
Teyze derken?
Yaşlı bir teyzecik. E, eşi de eş, eşi de böyle, yine demeyelim o kadar.
Tam teyze. Nine.
İşte böyle seksen yaşlarında tabii eşi. Amca da böyle uzun boylu, bir doksan civarında. Dedi evladım dedi. Dedim hoş geldiniz teyze, ne şikayetiniz var? Benim değil dedi. Beyimin dedi şikayeti var dedi. Nasıl dedim teyze, ne oluyor, neyiniz var? Amcanın nesi var? Dedi ki biz dedi cinsel ilişkiye girdiğimizde dedi amcanın dedi tansiyonu yirmi ikilere çıkıyor dedi. Şimdi bir bakıyorsun böyle seksen yaşında bir amca, işte yetmiş beş yaşında bir teyze, hani şikayet genç kız gibi hani böyle bir tablo. Dedim ki yani böyle ne zaman oluyor dedim. Yani hep oluyor dedi. En son ne zaman oldu dedim. Dedi ki bir saat önce. Abi aylardan Ağustos, öğlen saat bir, dışarısı kırk beş derece, nefes alamıyor. <laughs> Ablayla abi dedim ki akşamüstü deneyin teyze dedim. Bir şey olmaz mı dedi. Olmaz dedi. Vallahi teşekkür ettiler, gittiler.
Tekrar gelmediler değil mi?
<laughs> Yok tekrar gelmediler.
<laughs>
Artık ne oldu bilmiyorum yani. Mesela bir muayene yapacaksın. Hastaya tarif ediyorsun. Yaşlı bir amca, takkeli falan ve sakallı. İşte poposunda bir şey çıkmış. Dedim amca böyle geç paravanın arkasına. Böyle bir eğil. Namaz kılıyormuşsun gibi. Secdeye yatar gibi. Eğil. Dedim ben geliyorum. Abi girdim paravanın arkasına. Amca böyle ayakta durmuş. Ellerini de bağlamış. Şuradan bu şekilde beni bekliyor. Secde dedim dedim. Rükû, kıyam, kıyam dedim bu ya. <laughs> Peki dedi o zaman secdeye mi yatayım dedi. <laughs> Tamam, bir de bununla ilgili fıkra anlatayım mı? Sonra bitireyim.
Anlat bakalım. Tamam.
Yani ilaçların kullanma yolu vardır mesela. Oral deriz, ağızdan alırsın. İşte cilt yoluyla, işte enjeksiyon, damardan vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Mesela fitili tarif ederken de nasıl tarif edeceksin abi? İşte gitmiş adam doktora demiş böyle böyle şikayetim. Bu o doktor da fitil yazmış ona. Demiş nasıl kullanacağım? Demiş ki alttan kullanacaksın demiş. Neyse adam eve geliyor demiş ya doktor çok iyi muayene etti. İlaç da yazdı. Alttan kullanacağız. Demiş ki neyin altından? Demiş ki vallahi sormadım. E ne yapacağız demiş. Ara demiş bir sor doktor. Aramış. Doktor bey demiş ya biz demiş anlamadık hani. Nasıl kullanacağız bu fitili? Beyefendi demiş arkadan kullanacaksın. Hah demiş şimdi oldu. Demiş ya arkadan kullanacakmışız demiş ya. Demiş ki neyin arkasından?
Neyler?
Sormadı. Bir daha aradı. Demiş bak beyefendi o diye demiş makatına demiş. Makatından uygulayacaksınız demiş yani. Ah çok teşekkür ederiz demiş. Kapatmış. Demiş hanım demiş makattan uygulayacakmışız. Makat ne demiş bey? Hiç duydun mu sen? Ben duymadım. Sen ben de duymadım. Ne yapacağız? Demiş ara doktoru bir daha sor. Demiş nasıl kullanacağız bunu? Doktor demiş ki amca demiş al o ilacı kıçına sok. Kapatmış. Ne dedi? Çok sinirlendi doktor demiş. Cevap vermiyor. Kıçına sok dedi. <laughs>
Demek ki neymiş abi? Hiç dinlemeden direkt ilk başta nereye sokacaksın söyleyeceksin yani. <laughs> O zaman <clears throat> bugünlük bu kadar mı diyoruz?
Bugünlük bu kadar olsun, yeter olsun.
Tamam, o zaman bundan sonra hikayeleri böyle kısa kısa anlatacağız.
Anılar bitmesin. Kısa kısa anlatalım abi.
Kısa kısa anlat geç, anlat geç, anlat geç, seri üretim.
Aynen öyle yapalım abi. Aynen.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. O zaman görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Acil servis hikayelerine yenisi, yeni bölümde bu sefer ne anlatacağız bilmiyorum. Ayhan Hocam ne getirirse biz fırına vereceğiz.
Yaşayacağız, getireceğiz.
Evet. Görüşmek üzere.